Abla.
Ablam. Yat. Yat ablam. Daha iyi olmadın.
Yangın. Ne oldu?
Kurtulduk. Kurtulduk ablam.
Ya anamla baba?
Bunlar da iyi. Sen onları düşünme şimdi.
Neredeler?
Başka odadalar.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Biraz konuşalım mı?
Olur konuşalım. Buyur dinliyorum.
Sabah evde yapılan araştırmada yangın neden çıktığı anlaşıldı.
Neden çıkmış?
Elektrik kontağından.
Ah babam. Babam evin elektrik işlerini hep kendi hallederdi. Bunları görmek istiyorum komutanım. Anamı, babamı.
Görmesen daha iyi olur. Cenazeleri öğleden sonra defnedilecek.
Nasıl yapacağız? Her şeyimiz yandı. Hiç kimsemiz yok.
Bir amcam varmış. Ona haber verdik.
Konuşmazdı babamla. Çocukluğumdan beri yüzünü bile görmedim.